Hay ananı avradını ya. Başka takım da var burada be.
Gel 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 gel. Bu arabayı kim park etti buraya? Anan. Bir can.
Geldim.
Emre geldi. Çatıya adam indi.
Abi iki kişiymiş bunlar ya. Bir sandım.
Tamam. Self var şurada Emre. Aa, bu nereden geldi? Ben niye burada doğuyorum Allah'ını seviyorsan ya.
Adamlar aşağıda pusuyor evde.
Arkanda. Çatıya çıktı lan.
Üstte.
Aynen çatıda duruyor.
Şunu vur. Vay.
Hı. Ulan.
Living'e indiler yine buraya. Biri kırık, iki kişi var çatıda.
Biri kırık.
Bir daha kırdım birini.
<clears throat>
Nerede adamlar? Çatıya indi iki kişi.
Burada attı nereye ben buraya geldi ya?
Lan benim pek nereye gitti ya?
Çalmış galiba. Oğlum staklandım. Ya sikerim.
La burada burada. Ay ananı avradım.
Ya biri daha düştü. Biri daha evde. Çavuş geldi geldi. Kontrol çatı var. İki kişi var kontrol çatı.
Biliyorum.
İkisi de kırık.
Airstrike geldi, airstrike geldi. Vurdum bak ya.
Oğlum AWP ya.
Çatı binak. Oğlum alttan. Çatıdan mı atıyor?
Hı hı.
Çat. Çatıya şu kaptan atıyor ibne.
Çatı çatı çatı.
Yo çatıdaydı.
Çavuş arkama bak. Çatı. Son eleman çatı.
Kırık.
Etine yiyor.
Hep beraber çıkalım abi. Kırık.
Atladı galiba.
He.
Dur dur.
Finish finish.
Tamam. Bitiyor oyun.
GG.
Beyler ben bir yemeğe kaçıyorum. Hayır. Her zaman şunu yapacaksın.
Kaçtım ben Kerem oradan.
Ya beni aldı Emre.
Ya arkadaş.
Beni pezevenkler.
Bu nasıl ölmedi ya?
İpi korumuş. Ne o?
Şaka gibi ya.
Mal kartı bile almadı. İbne oğlu. Ben geri gidiyorum.
Niye?
Kartı aldı İbne. Almadı, orada bıraktı, öldürdü beni. İpi kesiyormuş. Emre ipim var, bir desteğe gelsene. Alamadı, Ludat var.
Geleyim. Bir saniye gireceğim.
Nerede düşürdün kartı?
Bende de adam
Bomb drone geldi. Ananı avradınızı.
Adam indi.
Kart yok bro. İki ayrı takım var. Birisi ipi tutuyor. Bunlara bak. Marketlikleri kart aldı.
ölmüyor la adam.
Ne? Ölmüyor ölmüyor moruk.
Öldü diye bıraktım amına koyayım.
Ölmüyor. Yat aşağı. Snap yedim. Living'den snap yedim.
Bekle. Altımda da adam var.
Ben geldim ya.
Ya uğramaz ya. Mal ya. Mallar. Camperlar işte ya.
Oğlum loadout buldum lan. Ha?
At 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 at.
Beyaz geldi.
Nereye gidiyor lan?
Beyaz geldi Kerem.
Şu
Adam ölmemeye yemin etmiş ya.
Senin Emre geldik. Arkadaşlar nerede?
arkadaşlar marketin orada biri. Bir de aşağıda. Snipe atıyor bana.
UAV bastım baba.
Aldın mı onu?
Ne oldu? Ha ha.
Bir de burada.
Ne? Çatıda.
Beni tutuyor la bu.
Geliyorum.
Dur ben buna
Ha dur dur şöyle bekle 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 bekle.
Anana.
fantezi yapacağım şimdi, bekle. Aldın mı lan?
Ha.
Ben onu bir finish de diyecektim de.
Ludo attı adam. Ludo attı, Ludo attı, Ludo attı.
Kırık. Kaçıyor.
Ne oldu? Adam Kerem üstüne bir şey alabilirdim.
Biri üstümde.
Ben iki üye bir yastık aldım. Yastık değil mi?
Üstte.
Attım yastığı.
İçeride adam var.
Altta da bu.
Üstte üstte. Mermi bulamıyorum.
Altta altta. Emre, Kerem bir şey alsam UAV falan. Ben bastım bir tane.
Oğlum karşı çatı da var lan.
Anan mortara gidiyorum ben, mortara.
Ya. <laughs>
Mortar öldürdü beni. Kırıp bayıltan mortar.
Ay. Bir de altta geziyor lan yanlış görmediysem.
Orta katta, orta katta, orta katta.
Sıçtık. Bir alta gel, bir alta gel.
Öldü biri.
Adamlar yan yana çıktı.
Ananı sikeyim.
Diğerleri?
Fileye var şurada, fileye alın. Lan mortara gidiyorum.
Karşı çatı. Sağlı gelin.
Gazdan geliyor, gazdan geliyor.
Gazdan mı geliyor?
Bir tık sağlı gelin.
Çadırda burada, burada, burada. Markette, markette.
Hani çadırdan gelin, o taraftan ortadan gitmeyin. Çatıda adam var şurada.
Adam burada.
Burada. Bir can.
Oğlum nerede bu kadar adam var?
Hiç sorma lan.
AFK var amına koyayım. Bu ne biçim bir dobi oğlum?
Living çatı vardı kanka. Living şu yaş.
O yoktu ya. Ben gittim oraya da ya ses vermedi gittiğimde.
Stronghold, strong. Şurada ses var şurada.
Aa kulenin orada. Gördün sniper yeri.
Yo burada ses var lan burada.
Var var, orada adam var diyorum ya size.
Sarı sarı.
Sarıda adam var kanka. Çatıda o. Çatıda çat. Yo, çatıda evin içinde.
İçeride de var, içeride.
Ananı satayım, nasıl kırdı lan beni. Çatıya çıkıyor, çatıya çıkıyor.
Atlayacak atlayacak. Atlayacak.
Teke tek.
Buralarda bir yerde olması lazım ya. Adam burada.
Oğlum aha burada.
Aa, önümde önümde.
Önünde arkadaşı.
Geliyorum ben.
Havada gözüküyor çatıda.
Paramız biz buraya sokmayız ya.
Adam önümde önümde.
Gelme gelme sen gelme.
Burada burada burada.
Oğlum benim canım ben ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Smoke'la smoke'la.
Ulan AWP ikimize birden nasıl vurdu be?
Kulaklık düştü. İkimiz de gittik, ikimiz de.
Bana vurdu ilk.
Abi sana da mı vurdu AWP?
Evet, ben armordaydım.
Telefondayım.
Oha.
Efendim abla.
Bende armor yoktu.
Kerem onlara ben bir tane bay dedim de geliyorum.
Benim perki buradan almış.
Sniper'ı gördün?
Şurada şurada.
Aa, soldan vurdu. Onun solundan, tırın arkasına, tırın arkasına, tırın arkasına.
Nerede adam? Tamam ben geldim arkasından şimdi.
Şunun arkasında. Gidelim. Bana dokunan varsa.
Burada full sürü bir sürü flare var. <clears throat> Yerde.
Perk'ümü alamadım anasını ya.
Alalım.
Diyorum elime self geldi bir de.
Ya vurma.
Self basıyorum ben.
Oğlum ey ne bir can. Oğlum adam sana 40 mermi sıktı. Bana kaç mermi de düşürdü ya?
Flare vardı. Kimde vardı flare?
Oğlum 50 mermi mi var bu silahta?
Aldım.
Ananı sikeyim ya.
Ha burada da var.
Flare vardı.
Ya attım ben. Attım attım attım.
Ya dur. Ya vurma diyorum.
O ne kardeşim ya. <laughs> Smoke atman lazım. Smoke atman lazım.
Kırık o.
Kırık kırık evet. Sen sık bana.
Gel gel alana şuradan çıkalım. Gel gel alana çıkalım. Gel.
Adam bu penceredeydi la.
Tamam tamam.
Ya abi şuna vursana. La oğlum. La hello.
Aldım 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 aldım.
Çavuş.
Gördüm kanka. Da oynamam lazım.
Aşağı düştü.
Bende bende. Onlar bende.
Ben gidemiyorum. Mortar at. Temiz.
Bir kişi daha var.
Ama başka takım var.
Tut beni. Geliyorum.
Nerede adam var?
Mayın var içeride. Adam da var.
Üste çıktı. Gel Emre gel gel.
Ya abi nereden vuruyorum?
Hadi be çıkamadım.
Alttan sıkıyor la.
Player var mı?
Yok. Marketten alırım ama.
Ne oldu oğlum?
Koru beni.
Annen çay yaptı mı? Elif çay yaptın mı? Tamam. Oğlum flare mi vardı lan?
Hı.
He.
Marketten aldım. Oğlum bana bir şey oluyor bak oyuna. Geç geç diğer tarafa geç vur.
Oğlum ben niye ölüyorum
Ananı
Gaz gitmez.
la?
avradı.
Oğlum hala mı duman var? Ne dumanmış bu?
Çok güzel.
Ananı avradını. Ananı avradını.
Sen alttaysan öldüm büyük ihtimal kanka. Kanka canı yarı yendim mi PDS aç okey. Böyle.
Öyle yapacağım zaten. Öyle. Evet.
Bir de selfin de var, siktim bunlar. Siktim bunlar, öksüyorlar.
Bu adamlar altta mı üstte mi?
Altta altta.
Olmaz.
No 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 no.
Oğlum ben de alttayım. Nerede bunlar?
Bekleydin daha canı inmedi kanka.
Dur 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 dur.
Hani la bunlar?
Alamıyorum.
Aa burada.
Kanka sıkıntı yok. Olayı seyret.
PDS erken açtın kanka.
Bayıldı. Ama selfie var.
Tamam bize de self var.
Olsun.
Güzel tabloyu gördüm lan. Bekle.
Kalktı. Oğlum bana bir şey dedi la bu.
Olsun dedi.
Niye?
<laughs> Gel yavaş. Ağla.
Lan oğlum. Silah arıyorum.
<laughs> Zehirullah yazıyor ya. Silah arıyorum. <laughs> Masum.
Oğlum bana diyor ki savaşsana diyor. Ne pusuyorsun? Salak orada ben silah arıyorum orada. Bana bak. Sen gelmişsin elimde silah yok.